Ben Ejderha ve bugün Minecraft'ta Carnitrix modunu gösteriyorum. Yani arkadaşlar kötü Ben on saate
Yani kısacası dabbe bizim götümüzü
ama çok farklı bir şekilde arkadaşlar. Bu uzaylılar çok kötü arkadaşlar. Sigara içiyorlar, uyuşturucu falan arkadaşlar. Yani sakın bu uzaylılara bulaşmayın. Ve ilk karakterimize dönüştü arkadaşlar. Görüyor musunuz? Giyim tarzı falan kötü arkadaşlar. Gözlerine bakın, kıpkırmızı. İlk özelliğimiz buz atma arkadaşlar. Buz atma insanlar dondurabiliyoruz. Ve böyle uçabiliyoruz arkadaşlar. Bu arada uçma özelliğimiz hızlı. Böyle kendimizi yukarı çıkartabiliyoruz ve aşağı güm diye dalıyoruz. Görünmez olabiliyoruz arkadaşlar ama ben neden yaptım şimdi bunu? Lan niye yaptım oğlum? Arkadaşlar şimdi on saniyemiz var arkadaşlar görünmezden çıkmak için. Ve çıktık aynılarım. Oğlum çıkmıyor zannediyordum bir an. Neyse arkadaşlar bir sonraki karakterimize bakalım. Bir sonraki karakterimiz neymiş? Bir sonraki karakterimiz kötü ateş topu arkadaşlar. Kötü çamur ateş. Ve görünümüne bakın. Koli... Hristiyan kolyesi var lan. Oğlum sen Türksün lan. Oğlum Türk ol. Hristiyan kolyesi var boğazında arkadaşlar. İlk özelliğimiz yaprak atma. Böyle herkese yaprak atabiliyoruz. Ve ateş atma özelliğimiz var. Ve gaz atma özelliğimiz var arkadaşlar. Görüyor musunuz bilmiyorum ama gaz atabiliyoruz etrafımızdan. Böyle. Ve en son özelliğimiz ise patlamalı gaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi etrafımızdaki her şeyi patlatıyor arkadaşlar bu. Biraz uzaklaştırayım ve on numara bir sahne çekelim. Güm. Güm. Hadi güm. Uç. Fırla hadi uç, bir şeyler yap. Arkadaşlar güm. Gördünüz mü abi, felakette. Neyse bir sonraki karakterimize bakalım arkadaşlar. Ve bu da örümcek maymun arkadaşlar. Ama kötü örümcek maymun. Ağzında cigara var la. Arkadaşlar neyse, örümcek maymunun kötü halde böyle. Ve ağ atabiliyor arkadaşlar. Böyle herkesi öldürüyor ağ atıp. Çünkü bu adam kötü ya. Ve arkadaşlar Dolly diye bir şey var. Lan oğlum elinde silah ne geziyor senin arkadaşlar? Elinde silah var. Ve ilk özelliğimiz her yere kötü çamurlar atabiliyoruz. Sınırsız balçık bloğumuz var. Ve başka bir özelliğimiz yok. Kafamızda bunlar ne geziyor? Neyse arkadaşlar bir sonraki karakterimize bakalım arkadaşlar. Bir sonraki karakterimiz arkadaşlar bu hızlı giden karakter. Ve bu da kötü duruyor la. Elinde poşet var ve böyle ciks giyiniyor oğlum, bu güzel giyinmiş la. Bu da arkadaşlar hızlı koşabiliyor ve her yere zamanında yetişiyor. Ve bir sonraki karakterimize bakalım arkadaşlar. Bir sonraki karakterimiz Jet Ray. Jet Ray'in elinde de cigara var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve bu da gözünden ışın atabiliyor, uçabiliyor ve uçuşunu hızlandırabiliyor aganigalarım. Nasıl mı derseniz şöyle aganigalarım. Güm böyle hızlandırıyor arkadaşlar uçuşunu. Ve uçması felaket ama elinde cigara olması biraz kötü olmuş. Oğlum cigara içmeyin, sağlığa zararlı işte. Neyse aganigalarım bir sonraki karakterimize bakalım arkadaşlar. Bir sonraki karakterimiz Bu ne la? Arkadaşlar bu karakteri bilmiyorum ama ben Goku'ya benzettim. Yani böyle animelere benzettim. İlk özelliğimiz böyle blokları kırabiliyoruz arkadaşlar. Bakın abi. İkinci öz... Lan. İkinci özelliğimizde patlamalar yollayabiliyoruz. Üçüncü özelliğimiz uçabiliyoruz. Böyle yukarı doğru. Ve dördüncü özelliğimiz süper olabiliyoruz. Ve yine aynı özellikler var. Süper olduğumuzda sadece kalbimiz artıyormuş. Neyse arkadaşlar, bir sonraki karakterlerimize bakalım. Sıradaki karakterimiz bu Eko Eko arkadaşlar. Eko Eko'nun ağzında da cigara var. Eko Eko da yolunda arkadaşlar. Ve kendimizi çoğaltabiliyoruz. Çoğalttığımızda canımız gidiyor ama yine de çoğalabiliyoruz. Bunların da ellerinde ok var, görüyor musunuz? Ve şöyle bir de ağzımızdan patlama yapıyoruz. Ve bir sonraki karakterimize bakalım arkadaşlar. Sıradaki karakterimiz Nanomech. Görüyor musunuz arkadaşlar? Elinde cigara var. Lan sen bu kadar küçüksün, niye sigara içiyorsun? Çocuklar için değildir sigara. Ve bunda ışın atabiliyor arkadaşlar ve uçabiliyor. Neyse arkadaşlar, bu Nanomech zaten görünmüyor. Ne gereği var? Ve bir sonraki karakterimize bakalım arkadaşlar. Son karakterimiz şey arkadaşlar, ee, neydi lan bunun ismi? Arkadaşlar bunun ismini yorumlara yazın. Ben bunun ismini unuttum. Bunun elinde de cigara var lan. Elinde cigara ne geziyor oğlum? Lan hemen bu videoya like at, abone ol. Çünkü seni dövmek istemiyorum. Hadi bay bay.